Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha yeni uyandım bu arada. Saat kaç Faruk?
15.
Saat 4 diyelim. Bir tane mikrofon sipariş etmiştim. Mikrofonum geldi. Onu sizinle beraber bir açalım, bir şey yapalım. Dur. Şöyle şuradan açayım. Bu arada bu benim kanalımdaki ilk video olacak. Hatalarım olabilir. Mazur görün. Trendyol'dan aldım. Şimdi bizi şöyle bir mikrofon ve hiç okumayacağınız kağıtlar çıktı. Sanki bilmiyoruz ya çalıştığını. Dışarıda ezan okunuyor. Allah'ım sen affet yarabbim. Şöyle bir kutusu var. Kutulaması güzel. Sağlam yani hiç değilse. Çıkartıyoruz. Böyle bir çantada geliyor. Markası ARIMIC Your Phone Mikrofon demiş. Görüyorsanız inşallah. İçinde paketinden neler çıkıyor? Bakalım. Çık. Oo, bayağı bir şey çıktı. Böyle sentetik deri, böyle kaliteli sentetikten yapılmış şey var. Deri kılıfı var. Kablosu güzel. Kalın böyle. Bizim şeyde Twice'da kullandığımız gibi. Aynen. Onun gibi. Çift uçlu bu arada. Böyle buralara takacağım. Daha iyi şey olmaz. Hemen bakalım yanında ne gönderiyorlar. İki tane yedek klips, yedek sünger başlık gönderiyorlar bunların yanında. Ki şeyleri de iyi yani. Klipsleri ben beğendim. Bakın şundan işte yedek, bu yedek hesabı işte. Bir de şöyle şunlar yedek. Her birinden ikişer tane yedek yollamışlar. İki tane kediciği var. Eğer olur da dış mekanlarda falan video çekebilirsem rüzgarı önlemesi için şöyle. Bunların hepsini biraz sonra testini yapacağız. Canlarım benim. Bakın şöyle iki tane kediciği var. Kedicik miydi bunların ismi? Faruk, doğru söylüyorum değil mi? Kedi tüyü diyorlardı yanlış değilse. İşte şöyle sana bir içerik. Ne demişti burada? Bakalım. Asla okumayacağım dediğim şeyi okuyacağım şimdi. Bilgisayar, DSLR fotoğraf makinesi, video kamera kullanımında siyah kısa kabloyu kullanınız. Bunlar bu DSLR için ve bilgisayar için kullanılıyor. Sadece ses girişi var ama. Bir de şöyle bir 3,5 milimetre bir jack girişi var telefona ama zaten şeyin hani Mikrofonun kendisi 3,5 milimetre. Neden böyle bir şey yapmışlar? Anlamadım. Neyse, paket içeriği böyle canlarım. İki tane kediciği var. İki tane yedek klips, yedek başlık. Zaten üstünde iki tane klips, iki tane başlık var. Şimdi isterseniz böyle ufaktan bir testine falan geçeyim. 6 metre bu arada. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Ama 6 metre kablo mu olur diyeceğim de çok insan çok işine yarıyor. Mesela Faruk bir videoyu durdur bakalım. Bunu bir takalım. Acaba kamera diyorum.
Durma.
Mikrofonumuzun bir testine bakalım. Şu anda sesimi mikrofondan duyuyorsunuz. Normal konuşuyorum, bağırmadan, ev içindeyim. Şöyle yaka olarak takalım. Bu arada ikisi de aynı anda ses alıyor. Merhaba canlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bu benim ilk videom olacak. Bir ürün tanıtımı çekiyorum. Bak sizin için karpuz yiyeceğim. Hemen bir su içeyim. Umarım sesi iyi alıyordur. Şu anda bilmiyorum. Bir de bakalım su sesini nasıl alacak. Su sesini de duyduğunuz gibi böyle aldı. Şöyle söyleyeyim. 6 metre olması güzel. İkisi aynı anda eş zamanlı ses alıyor bu arada. Mesela iki kişi sohbet edeceğiniz zaman veyahut bir röportajda iki farklı kollara, iki farklı insana da ulaşabilirsiniz. Atıyorum herhangi bir ortamda. De evet, avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. Kablo sonuna kadar ayrık gidiyor. Jack'ın giriş yerine kadar. Bu bir sıkıntı tabii. Dikkatli kullanırsanız Nasıl söyleyeyim size? Pek bir sorun çıkacağını zannetmiyorum ama herhangi bir dikkatsizliğinizde büyük ihtimalle jack'ı kopartırsınız. Bu da sizin için kötü sonuçlar doğurabilir. Benim tercihim son 1 metresini bantlayarak kullanın. Jack'ın giriş yerine kadar bantlayarak kullanın ki herhangi bir basma konusunda, kopma konusunda şey yapmayın, zarar görmesin diye. 6 metre eğer ki benim gibi tek kullanımlık sadece şöyle kullanacaksınız her ikisini de. Ben son 1 metre kalana kadar bantlamanızı öneririm ki ben büyük ihtimalle öyle yapacağım, zarar görmesin diye. Bu benim ilk videomdu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan ARIMIC markasına da teşekkür ediyorum. Bu arada sponsor falan da olmadan ilk videosu. Sadece biraz ilgilendi diyelim. Hepinizi çok seviyorum. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Bay bay.